3 yıl önce Abdurrezzak Baysal isminde 27 yaşında bir genç trafik kazası geçiriyor ve bir özel hastaneye gidiyor. Tıpkı bunu böyle yazan meslektaşlarımız gibi söylüyorum şimdilik. Birazdan hangi hastane olduğunu söyleyeceğim. Özel bir hastaneye. Trafik kazası neticesinde dizinde yaralanma var. Vücudunda birkaç daha hayati tehlike arz etmeyecek yaraları var trafik kazasından kaynaklı ve özel bir hastaneye yatırılıyor. Tedavi amaçlı tabii. Ve yoğun bakımda 10 gün kalıyor yaklaşık. 10 gün tedavi süreci. Bir süre sonra özel bir odaya alındığı da söyleniyor hastanın. Ve Abdurrezzak Baysal adındaki bu 27 yaşındaki genç kendisine bakmakla sorumlu olan hemşire ile tartışıyor. Hemşirenin adı Aslı. Aynı zamanda Mustafa adında bir hemşire daha var. İki hemşire görevli ve Abdurrezzak Baysal'la beraberindeki hastalarla bu iki hemşire ilgileniyor. Abdurrezzak Baysal'ın sağlık durumu gayet iyiye gidiyor. Hayati tehlikesi yok. Tedavisi tamamlanacak ve bir gün sonra, bu 10 günün sonunda artık bir gün sonra taburcu edeceğiz diyorlar. Fakat kendisine bakmakla sorumlu olan Aslı hemşireyle Abdurrezzak Baysal bir tartışma yaşıyor. Sebebini henüz bilmiyoruz. Bir tartışma yaşıyor. İddiaya göre Abdurrezzak Baysal'ın kız kardeşi onu hastanede ziyaret etmek için geldiğinde hastanedeki yetkililer ve görevliler artık ziyaretin sonlanması gerektiğini söylüyor ve tartışma da bundan başlayıp sonra büyüyor. Abdurrezzak Baysal Aslı adındaki hemşireye tükürüyor. Biz bunları nereden biliyoruz? Devamı var çünkü, anlatacağım. Biz bunları nereden biliyoruz? Bunu da söyleyeceğim. Aslı hemşireye tükürüyor Abdurrezzak Baysal ve Aslı hemşire de hastanın ağzına önce pike tıkıyor. Sonra da daha çok öfkeleniyor ve ben sana ne yapacağımı bilirim diyor.